Öncekileri hemen toparladım. Tezgahımı düzenledim baştan. Size göstermek istediğim ürünlerimi tekrardan indirdim. Bu arada mutfak dolaplarımın da tozunu almış oluyorum. Bana bahane oluyor. Kaşıklarımı, cam bardaklarımı, tatlı tabaklarımı vesaire onları da çıkarttım. En sevdiğim fincanlarımı da çıkarttım. Size bunları göstereceğim. En çok kullandıklarımı daha çok göstereceğim. Memnun kaldıklarımı, memnun kalmadıklarımı söylemek için bu videoyu çekiyorum. Bir detaylı size göstereyim şöyle. Tezgahımı görün. Neler var, nelerden konuşacağız. Sonrasında ben size bunları detaylı anlatayım. Bu ürünleri oldukça fazla kullanıyorum. Ee, çok da severek kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Şunlardan başlayalım. Bunları A yüz bir'den aldım. İşte soğan doğrayıcı vesaire diye geçiyor. Doğrayıcı diye geçiyor daha çok. Ben soğanda ve maydanozda, biberde, domatesde bunu çok sık kullanıyorum. Ee, çekişi, kullanışı, haznesi falan bayağı geniş ve büyük. Ee, bu da hamur dağıtıcım. Bunu da inanılmaz severek kullanıyorum ve duruşu çok güzel. Rengi, deseni, her şeyi çok tatlı. Çok kullanışlı. Puding vesaire yaptığımda da kullanıyorum. Pankek yaptığımda çok fazla kullanıyorum. Ee, yemek kaşıklarından biraz bahsetmek istiyorum. Bunların stokları hala gelmiyor. Ben bunları Madame Coco'dan aldım. Şöyle silikon, hepsi silikon. Ama inanılmaz güzeller. Böyle bu şekilde bir set. Adet olarak on dörde mi yirmiye mi öyle bir şey almıştım indirimdeyken. Ee, arkadaşlarım falan da, yani Yağmur diye bir arkadaşım var. O da mesela inanılmaz çok aradı. Bundan bir daha stoğa girer mi diye, girmemişti uzun bir süre. Başka bir şey almak zorunda kalmıştı, kıyamam. Ee, ama bunlar inanılmaz kullanışlı, dokusu, her şey çok güzel. Rengi hiç değişmiyor. Çok kibarlar. Yani aslında biraz alanım olsa şuralarından tezgahıma da asarak orada bir dekor yapmak isterdim. Bunları Özdilek'ten almıştım. Orada çok hoşuma gitmişti. Ee, aslında denk de geldi. Biraz da takım oldular. Sadece renkleri farklı. Yoksa ahşapların dokuları vesaire her şeyi çok güzel. Bu spatulayı çok seviyorum. Ee, bu da yumurta sos sürücü vesaire. Bunu da o şekilde kullanıyorum. Çok tatlı. Uzun olması, yuvarlak olması çok güzel. Bence buna biraz dikkat edin. Daha kolay dağıttığını düşünüyorum bir şeyi sürerken, dağıtırken. Mesela bunu pizzada da falan kullanıyorum. O pizzanın sosunu sürerken hamura çok rahat dağılıyor. Güzel oluyor. Şunları da Trendyol'dan sipariş vermiştim. Çok severek kullanıyorum. En çok şunları kullanıyorum aslında. Ama bunu farkında olmadan siyah sipariş vermişim. Olsun. Ben normalde beyaz hastasıyım. Beyazı çok severim. Ee, ama siyah beyaz uyumu da gayet hoşuma gider. Kullanımı çok güzel. Yani şurasının şu inceliği vesaire birçok şeyde kullanabiliyorsunuz. Ee, ve hiç iz, leke bir şey kalmıyor. Bakın ben beş aydır evliyim. Sürekli bir şekilde bunu yemeklerde dahi kullanıyorum. Ee, ama gayet güzel, tatlı. Ee, dokusu vesaire her şeyde kullanışlı. Çok kibarlar. Ee, bir limon sıkacağı almak istiyorsanız eğer kesinlikle o bu olmalı. Tupper'da da aynı modelde, aynı e, şeyde var. Yöntemle sıkılandan var. E, ama yani o kadar paralar vermeye gerek yok. Bu metal. Şöyle bakın.
Limonu buraya yerleştirip sıkıyorsunuz ve asla ne yoruyor, ne elinizi acıtıyor, ne bir şey yapıyor. Yani bu şahane bir limon sıkacı. Kullanırken de ara ara gösteririm. Vloglar gelecek çünkü o şekilde. Bir ev vlogu da çekmeyi düşünüyorum size detaylı. Bir de şöyle bir bıçaklığım var. Ee, bu bıçaklık gerçekten inanılmaz kullanışlı. Çok severek kullanıyorum. İyi ki almışım. Jumbo bıçaklarımı buraya yerleştiriyorum ben. Bunları da çok severek kullanıyorum. Gerçekten çok kaliteliler, çok güzeller. Şu ekmek bıçağı mesela. Şahane. Yani detayı vesaire her şeyi çok güzel. Rengi, deseni müthiş. Ee, şu boyu var mesela. Birçok boyu var. Gayet güzel. Ee, bu daha büyük bıçağı sanırım. Salata bıçağı olarak da kullanılabilir. Et bıçağı vesaire. Daha büyüğü de var onun. Kaç parça aslında? iki, dört, altı mı? beş, beş parça. Bu da et bıçağı. Jumbo'dan aldım. iki yüz elli liraya mı ne almıştım bunları da bu arada. Gayet severek kullanıyorum. Başka hiçbir bıçağa da ihtiyaç duymuyorum. E, şunları e, hediye geldi. Bu satırım hediye geldi. Gayet tatlılar. Şöyle. Şurada bir ekmek bıçağım var. Bu da hediye geldi. Anneciğim hediye verdi. Eşimin annesi. Bunları hediye verdi. Çok inanılmaz güzel. Şu satır falan çok dehşet güzel kesiyor. Bunlar da babacığımın, e, babam biraz bıçak meraklısıydı. Çok severdi. Hayvanla uğraşırdı çünkü. Bu bıçakları almıştı. Bir Arda ile bana hatıra kaldı. İkimiz bu setleri bölüştük. Yani inanılmaz keskinler. Bıçaklarım bu şekilde. Bunları aldım ve başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadım. Mesela A yüz bire gelmişti. Böyle bir French press aldım. Bunu da süt köpürtüyorum, ice latte vesaire yapıyorum, kahve köpürtüyorum. Her şeyde kullanıyorum. Bu arada ben e, filtre kahve çok tüketirim ve burada demleyerek içmeyi çok severim. Kapsül makinelerden almak istiyoruz ama yani bu şekilde de kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda o kapsül makinelerden alacağım. Berkay'ı birazcık e, bu konuda şey yapmam, ikna etmem gerekiyor. O çünkü kahveye çok meraklı biri değil. E, ama ben kahveye bayılan bir insanım. Yani sabah akşam kahve içerim, bana mısın demem. Yavaş yavaş Berkay'ı da alıştırıyorum. Berkay çay kahve hiç tüketmez ama benim sayemde başladı biraz. Şimdi e, fincanlarımdan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir Karaca'dan aldığım, yanlış söylemeyeyim tekrar. Evet, Karaca'dan aldığım. Şöyle bir fincanım var. Yani bayılarak aldım ve asla başka bir fincan almadım. Çünkü ihtiyaç duymadım. Yani zarifliği, rengi, dokusu, şöyle istiridye gibi oluşu falan ya beni inanılmaz fethetmişti. Bu indirime girdiği an yakaladım ve aldım.
Normalde fiyatları iki yüz elliden aşağı değildi. Ben takip ediyordum sürekli. E, ama yüz, yüz altmışa mı indi, yüz elliye mi indi, bir şey oldu. Ben hemen o sırada indirimdeyken yakaladım. İyi ki de almışım. altı tane. Şimdi bir daha kolluyorum. İndirim girdiğinde bir altı tane daha ondan alacağım. L C Waikiki Home. Evet, oranın da ürünleri çok güzel. Mutlaka biliyorsunuzdur. Böyle bir fincanı var. Bundan iki tane satılıyor. elli liraya mı ne aldım? altmışa mı elliye mi ne, öyle bir şeydi. Ama bunu kesinlikle altıya tamamlanması gerektiğini düşünüyorum. Ben çok beğeniyorum. İnanılmaz severek kullanıyorum. Özellikle Berkay'la mesela kahve içerken sürekli bunu kullanıyorum. Çünkü iki tane ve iki yüze özelmiş gibi hissediyorum. Çok seviyorum. Bu fincanlarım da böyle. Bu arada en çok sevdiğim ve sürekli bir şekilde kullandığım fincanlarımdan bahsediyorum. Bu L C Waikiki Home'dan aldığım fincanları bu arada makineye hiç atmadım. Elimde yıkıyorum. E, ama bu Karaca'nın fincanlarını makineye attım. Çok hafif şöyle buralarında atmalar oldu ama ağız kısımlarında, taban kısımlarında, tabaklarında hiçbir şey olmadı. Gayet güzeller. E, hemen hızlıca kahve yeni bardaklarımıza geçelim. Bunları Madame Coco'dan aldım. E, sekiz tane falan var bende. Bence kahvenin yanına büyük bir bardak olmalı diye düşünüyorum. Büyük su bardağı olmalı diye düşünüyorum. Bunlar gayet yeterli oluyor. Çok da severek kullanıyorum. Hemen tatlı bardaklarıma geçiyorum. Bunları Rakle'den aldım ve iyi ki almışım. Yani birçok e, muadili var. Birçok çeşidi var. Ama ben Rakle'nin ürünlerini çok seviyorum. Bu arada e, bardaklarım, kadehlerim vesaire de var. Şeyin, Mudo'nun mesela muadilini yapıyor. Daha uygun fiyata yapıyor. Makinede yıkanmıyor evet ama bence e, hiçbir sorun yaratmıyor. Onları özellikle özel bir yemek hazırladığımda kullanıyorum. Ya da kalabalık olduğumuzda oradaki bardakları çıkarıyorum. Bunları da Rakle'den aldım. Aynı o bardaklar gibi. Çok severek kullanıyorum ve hep kullanıyorum. Berkay'la tatlı falan yerken bunlar çok keyifli oluyor. Ben de toplamda altı tane var. Ama bence on ikiye tamamlanır mı? Evet tamamlanır. Şahaneler. Farklı renkleri de var ama ben bu uçuk pembeyi sevdiğim için öyle bir şey aldım. Ikea'nın bardaklarına ben yani çok fazla zaafım var. Bunları altı tane aldım. Çok inceler. Çok tatlılar gerçekten. Küçücükler. Normal su bardağı boyutunda aslında ama duruş olarak küçükler ve çok kibarlar. altı tane aldım. Bundan bir altı tane daha alacağım bu arada. Gerçekten çok güzeller çünkü. Ee, hemen şu ince siklat bardakları diye geçiyor. Bunlardan da altı tane aldım. Gayet güzeller. Ee, severek de kullanıyorum ve çok aktif olarak kullanıyorum. Kahve içerken falan bile hep onlara elim gidiyor açıkçası. Bunları da Madame Coco'dan aldım. İndirimde aldım. Ne kadara geldi? dört tanesi yirmi üç lira mıydı, yirmi beş lira mıydı? İndirimde yakaladım. Hiç aklımda yoktu böyle bir fincan, bardak vesaire. Ama öyle indirimde olunca modeli de şekli de hoşuma gidince aldım. Tatlılar. Böyle çay falan da içebiliriz. dört tane bundan var.
Şöyle bundan üç tane var. Bal falan da koyuyorum. Tereyağı koyuyorum. Ee, yani her şey koyabilirsiniz. Kurabiye koyuyorum arada. Kek koyuyorum. Böyle azar azar kaldığında. İki tane de e, Madame Coco'dan bunları almıştım. Çok kullanışlılar bu arada. Gerçekten bakabilirsiniz. E, kapaklı oluşu çok cezbedici. Yani bal, reçel vesaire her şey koyabilirsiniz. Mis gibi de kullanılıyor. Hemen hızlıca e, tencere kısmına geçiyorum artık. Çünkü gerçekten çok memnun olduğum, çok severek kullandığım e, tencerelerim var. E, şöyle üç tane sahan setim var. Şöyle yakından göstereyim. Silikonları üçüne de oluyor. Ben bu, bunlar ocakta ısındığı için mesela yumurta kırıyorum, sucuklu yumurta yapıyorum. Ocakta ısındığında hemen bunları takıp e, sofraya Nihale ile birlikte koyabiliyorum. Şöyle e, metal hiçbir şekilde kullanmayın. Çünkü zaten e, granit gibi ama ya çabuk çizilebilecek cinsten. Ben bunları Trendyol'dan iki yüz küsüre falan almıştım. Gayet güzeller. Boy boylar, üç boylar. Ben gerçekten çok memnunum bunlardan. Berkay'la biz mesela hemen iki yumurta kırıp bunu tüketebiliyoruz. Çok da güzel oluyor. Şöyle diğer boylarını da göstereyim hızlıca. De. Gayet tatlı. Öbür boyu da böyle. Ben bu sahan setinden çok memnunum. Almak isterseniz alın. Bu arada A yüz bire falan da geliyor. Orada gördüm. Ee, ama ben Trendyol'dan almış bulunmuştum. Oraya da hemen hemen o fiyatlarda belki daha uyguna bile gelebilir. Bilginiz olsun. E, Portland'dan aldığım granit takımı hemen geçiyorum. Ben bunu gerçekten çok severek aldım. Tüm içtenliğimle söylüyorum. Yani böyle bir granit takım olamaz. Bu kadar mı kibar durur, bu kadar mı zarif durur? İnanılmaz kullanışlı, hemen temizleniyor. Bu en küçük boyu mesela. Kapaklarının şu düz oluşu benim çelik tenceremin, e, Jumbo'dan aldığım çelik tenceremin bitişiyle aynı. Takım olması benim çok hoşuma gitmişti bu şekilde. Bu en küçük boyu. Şöyle bir tavası var. Karnıyarık tenceresiyle kapağı aynı aslında. İkisini de kullanabiliyorsunuz. Gayet güzel. Yani Portland'dan bu sete bakıp da almayan ya da almaktan çekinen varsa mutlaka alsın. Bunun grisi de var bu arada. Füme rengi gibi. E, ama ben açık renk çok fazla sevdiğim için, beyazda özellikle çok e, düşkün olduğum için e, açık renk aldım tenceremi de. Bu da orta boyu. Gayet güzel. Yani geniş, şöyle derin. Yüksekliği çok güzel. Dokusu şahane bu arada. Karnıyarık tenceresi, pilav tenceresi diye de geçiyor. O da güzel ve ağırlar, yani öyle hafif değiller. Gayet iyiler, güzeller. Ben çok memnunum. İnanılmaz severek kullanıyorum. Özellikle büyük misafir geldiğinde bu büyük e, karnıyarık tenceresi şahane bir şey. E, hemen Şeye geçiyorum. Jumbo çelik tencere setime geçiyorum. Çelik tencere seti şart mıdır diye düşündüm. Düşünmedim değil. Kız çeyizinde olmalı, evet. Ama ne kadar kullanıyorsun ona bağlı. Ya da ilk evlendiğimizde bu bir gerçek. Gelen gidenin olmuyor. Yani ne kadar kullanacaksın çelik tencere? Mesela onun yerine ben ne alırdım? Bence bu Jumbo'nun özellikle gerçekten bu serisi şahane bir şey. Bana hediye, şey, çaydanlığı bana hediye verdiler. Şu an bu çaydanlık sadece üç yüz elli lira. Ben bu çelik tencere takımımı bir buçuk yıl önce bin altı yüz liraya mı bin beş yüz liraya mı ne aldım? Hala üretimi var bu arada. Çünkü yani Jumbo'nun kalıplaşmış modellerinden biri. Bu çaydanlığı da bana o zaman hediye etmişlerdi. Trendyol'dan geçen sefer baktım. Sadece çaydanlık üç yüz elli mi dört yüz elli mi ne, öyle bir şeydi, yanlış olmasın. Ee, gelelim o konumuza. Evet, çelik tencere bence bir evde şart. Büyük boyu falan var. Karnıyarığı var. Karnıyarık tenceresi var. Orta boyu var. Küçük boyu var. Ama e, kesinlikle Tefal'in o şey serisi var ya, hani kulplarının çıkan, etrafına istediğin zaman takabileceğin, kullanabileceğin serisi. Bence ondan net alınmalı. Ben e, onu almadığıma çok pişman oldum. Gerçi alsam da yerim yok. Nereye koyacağım? <coughs> Ama ilerleyen sürelerde ondan kesinlikle edinmek istiyorum. Çünkü çok kullanışlı. Yani bütün YouTube'da bütün şeylerde izliyorum, influencerlarda vesaire. Herkes kullanıyor. Ve çevremde şu an kullanan yok. Ee, o yüzden gözlemleyemiyorum yakından. Ama bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla çok kullanışlı. Bence onu alın. Yani şunu almak yerine onu almalısınız. <coughs> Çünkü artık şu grindlerle her şey yapılabiliyor. Ama o Tefal'in o son çıkan serisi inanılmaz bir şey. Kesinlikle ona bakmalısınız. Şu boylarını da göstereyim. Sonra size ufaktan bir tezgahımı gezdireceğim. Orada da çok güzel baharatlıklarım var. Ondan sonra bu videomuzu bitiririz. Bu da karnıyarık tencerem. Pilav tencerem gibi de kullanılıyor. Ben pilavı granitte yapıyorum. Bu şekilde çok tatlı. Gerçekten çok kibar, çok güzeller. Yani inanılmaz şık. Bu da diğer boyu. Ben çok memnunum aslında. Mesela bu da çok büyük. Gerçekten büyük. Şöyle. Ama çok gerekli mi? <laughs> Orası tartışılır. Şöyle bırakalım. Evet. Ee, tencerelerim, bardaklarım, çatal kaşıklarım, fincanlarım, tatlı tabaklarım vesaire hepsini gösterdim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Şimdi kısaca bir tezgahımı, biraz beyaz eşyalarımdan, yani mutfakta ocağımdan vesaire bahsedeceğim. Ee, oraya geçelim. Mutfağıma şöyle uzaktan bakacak olursak, evet böyle Amerikan tezgaha sahip bir mutfağım. Yani salonumla mutfağım bir aslında. Ee, şöyle bir ankastrem var.
İnanılmaz severek kullanıyorum. Gerçekten. Herkes bayılıyor. Şöyle ışığı falan yanıyor burada. Gerçekten inanılmaz kullanışlı. Vestel markalı. Normalde bütün beyaz eşyalarımı Bosch marka aldım. Ama bunun bu güzelliğini görünce evet bu Vestel olabilir, hiçbir sıkıntı yok diye düşünüyorum. Öyle dedim ve aldım. Şöyle gelelim. Bu gold detaylı yağlığım, sirkeliğim ve baharatlarım var. Şöyle dönen tezgahlı. Gayet severek kullanıyorum. Hiçbir şekilde yağ akıtmıyor. Gerçekten biraz detaylı ve temiz kullanırsanız hiçbir şekilde kirlenmeyecektir. Bakın yani misler gibi ve ben sürekli bir şekilde bunları kullanıyorum. Bunda sirkem var, bunda yağım var. Buna bahsedeceğim biraz. Asla dökmüyor. Kesinlikle şahane. Zeytinyağımı buna koyuyorum. Burada şöyle bir haznesi var. Yağ oraya akıyor ve oradan içine süzülüyor. Bunu A yüz birden almıştım. yirmi yedi liraya mı ne almıştım bir tanesini. İki tane aldım ben. Gayet de severek kullanıyorum. Tertemiz. Bakın hiçbir yerinde ne yağ ne bir şey. Mükemmel. Bunu e, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz liraya falan aldım. Evet. Bu marka birazcık pahalı. Trendyol'dan aldım. Ama gerçekten inanılmaz güzel, pırıl pırıl ve yani ocağıma çok fazla uyduğunu, çok fazla yakıştığını düşünüyorum. Ee, birazdan şimdi yemek yapacağım. O yüzden bunu oraya bıraktım. Kızartma tencerem Emsa'nın, inanılmaz şahane. Çok da severek kullanıyorum. Şöyle şurada yazısı yazıyor. Berkay'la bana yetiyor. Çok da severek kullanıyorum. Hemen şöyle geçiyorum. Ben mutfağımda e, jaluzi perde kullandım. Metal evet ama bence temizliği şahane. Daha dün temizledim mesela. Hemen nemli bir bez yapıyorum. E, kullanıyorum. Gayet tatlı oluyor. Hemen temizliyor. Tozu kiri gidiyor. Bunu Ikea'dan aldım bu arada arkadaşlar. E, ben mutfakta hemen onu da söylemek istiyorum. Şunları Trendyol'dan alıyorum. Kesinlikle o sarı süngerlerden kullanamıyorum. İşte sarı bezden kullanamıyorum. Bunu da BİM'den ya da A yüz birden alıyorum. Çok da severek kullanıyorum. Şu Ikea'nın süzgeci böyle katlamalı da kullanabiliyorsunuz. E, yıkayabiliyorsunuz. Yani bardaklarımı burada kurutuyorum. Bakın kupkuru şu an. Yani geceden burada yıkadım ettim ama kupkuru. Hiçbir sıkıntısı yok. Philips'in çaycısı. Bunu gerçekten inanılmaz severek kullanıyorum. Benim elim ayağım gibi. E, buradan açıp kapatabiliyorsunuz. İşte şurada sıcaklığı hep aynı kalıyor. Süzgeci var. Burası cam. Bakabilirsiniz. Ben çok severek kullanıyorum. Bunu da üç yüz küsur gibi bir fiyata almıştım. Çok kaliteli ve çok güzel. Zaten Philips'in her şeyi çok güzel. Ondan buraya geçelim. Şu filli bardaklarımıza bakar mısınız? Berkay'la benim bardaklarım bunlar. Ben genelde fili kullanıyorum. Berkay maymunu kullanıyor. Bakar mısınız güzelliğine? Bunları Mudo'dan almıştım. Şunun özellikle yani inanılmaz stoğu bitiyor. elli liraya mı ne aldım bunu? Takipte kalın. Stoğu gelince alın. Ee, bunu bir marketten bir yerden almıştım. Ben limon ağacı çok severim. Bence buraya da güzel bir renk kattı. Bu, ben bu köşemi çok seviyorum ya. Gerçekten tatlı bir köşe.
Ee, bu bardaklarımı baş harflerimizle Trendyol'dan sipariş vermiştim. altmış liraya mı ne geldi bu böyle? Pipetlerim var. Ben bu pipetleri çok severek kullanıyorum. Daha da büyük farklı desenlerini alacağım. Ee, ama şu camlar da çok güzel. Bu arada şunların yanında Trendyol'dan aldım. Pipet temizleyiciler de geliyor, fırçası. Ee, hemen şöyle geçiyorum. Bu baharatla aşığım. İşte buna şeker koydum, buna kahve koydum, buna tuz koydum. Burada sürekli buradayım ben. Bu köşeyi aslında kapsüllü bir filtre makinesi almak istiyorum, filtre kahve makinesi. Şu baharat setim takım. Bu arada şu bu rafı ben buraya yaptırdım. Yani biz kirada oturuyoruz. Ev sahibimiz hiçbir sorun yaratmadı. Burada da hiçbir şekilde raf yokmuş. Bence çok kullanışlı oldu. Düzenimi burada sağlayabildim. Bunlar da bu şekilde inanılmaz severek kullanıyorum. Böyle üst üste tatlı duruyorlar. Bu anneciğimin hediyesi. Bence buraya güzel bir hava kattı. Bu Berkay'ın arkadaşının eşi getirdi. Gayet de güzel. Çok seviyorum bardaklarımı. Bunu Ikea'dan aldım. Bu tepsimi dekor amaçlı kullanıyorum burada. Gerektiği zaman kullanabilirim. Hiç sorun değil. Ama burada gayet tatlı duruyor. Bu arada şunlar böyle griydi. Bir ara boya aldığımda bunları da kapatacağım. Ben kapattım. Ben boyadım onları. Bence gayet güzel oldu. Yani sprey alıp siz de böyle şeyleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca şöyle geçip mesela şu avize, yani şuradaki ışığı bir kapatayım bir dakika. Yani bakar mısınız şu avizeye? Berkay mekanizmasını düzeltti. Ev sahibimiz kullanamayacak durumda olduğu için yani kullanmayacaktı. Alabilirsiniz falan dedi. Berkay mekani- mekanizmasını yaptı. Şurası bozuktu. Ben hemen bunu yağ çözledim, temizledim, akladım, pakladım. Sprey boyayla. Yani elli liralık avize oldu dört yüz elli liralık. Böyle şeyleri bence değerlendirebilirsiniz. Kesinlikle çok mantıklı. Hemen buraya geri geliyorum. Evet, burayı boyadık. Kahve makinem Okka. Arzu Mokka Minio. Gayet güzel. Ben severek kullanıyorum. Tek sıkıntısı işte mesela düğmesine basıyorsunuz. Bir ara kahve yaparım, size özellikle bunu gösteririm. Çok fazla kaynadığında köpüksüz yapıyor. Evet. Ama e, siz o tam kaynama aşamasındayken hemen alırsanız çok güzel köpük yapıyor. Bunların ikilileri de var bu arada. E, onlardan da alabilirsiniz. Ki benim şimdiki aklım olsa onların ikilisinden alırdım. En fazla dört tane yapabiliyor. E, o yüzden bence ikilisine bakmalısınız. Böyle bu şekilde tatlış bir mutfağım var. Ben seviyorum. Yavaş yavaş ev turu da yapacağım bu arada. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geçtik. E, bardakları da Rakle'den aldım. E, altı tane kadeh aldım. Evet, on iki tane de şeyden almışım. Mesela ben bunu dokuz tane diye hatırlıyordum. Ama on iki taneymiş. Meşrubat bardağı da on iki tane aldım. Gerçekten çok kullanışlılar ve çok güzeller. Ee, buraya şöyle mumlarımı koydum. Bu arada ne kadar güzel kokutmuş burayı ya. Kırmızı mum var, beyaz mum var. Şurada bir tane var. Bunlar da Ikea bardaklarından dört tane almıştım. Gerçekten inanılmaz kibar değiller mi ya? Bilmiyorum ama ben hem su bardaklarına hem bu kadehlerine aşığım. Mutlaka alınmalı. Bunlar mesela on ikiye tamamlanabilir yani, anladınız mı? Şahane olur. Bu şekilde yani dolabımda, mutfak dolaplarımda yer olmadığı için bunları T V sehpama koydum. Burayı kapatalım. Bu arada T V sehpamızı da e, Trendyol'dan aldık ve çok severek aldık. Evet, ben biraz kırmızı aşığıyımdır. Şu şarap kırmızısına bayılırım. Mudo'nun e, ürünlerini aslında muadilini yapıp Rakle satıyor. Gerçekten çok güzel. Yani hiç o kadar fiyatlar verilmemeli kesinlikle bir bardağa. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü kırılabilir, çatlayabilir. Yazık değil mi yani o kadar paraya? Ben bunları mesela toplamda ne kadar aldım? dört yüz elliye falan aldım herhalde ikisini. altı altı on iki tane kadeh, yirmi dört tane meşrubat bardağı düşünsenize. Yani dört yüz elliye falan aldım yanlış hatırlamıyorsam. Bence kesinlikle alınabilir bir şey. Ben çok memnunum. Çok severek kullanıyorum. Daha böyle çok kalabalık sofralar hazırlamadım ama hazırladığımda bunlar şahane olacak. Berkay'la bazen e, özel sofralarımız olduğunda, özel günlerimiz olduğunda kullanıyorum. Burada da Ikea'dan aldığım peçetelerim var. Şöyle beyaz ve e, şey al, beyaz mutlaka kullanırım bu arada. Beyaz ve bordo aldım. Şöyle paketinde. Burada duruyor. Yani yemek hazırlarken bardaklarımı alırken hemen bunları da buradan alabiliyorum. Bence bu dolap çok kullanışlı oldu. Bu arada dolabımız bu şekilde. Yani T V sehpamız. Ben çok severek kullanıyorum. Çok tatlı. Benim evime çok güzel uyuyor. Böyle düzenledim üzerine. Ev vlogu gelecek bu arada. Tabii ki de o zaman e, seve seve size evimi göstereceğim. Videomuzu bitirdik. E, detaylı bir şekilde her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum. En sevdiğim, gerçekten kullanmaktan keyif aldığım ürünlerimi gösterdim. Memnun olduğum, olmadığım vesaire her şeyden de bahsetmeye çalıştım. Bu kadar çeyizim yok tabii ki. Daha detaylı bir şekilde borcamlarım, kaplarım vesaire her şeyim var. Kayık tabaklarım vesaire. Ama ben en çok kullandığımı ve kullanmaktan keyif aldığım şeylerden bahsettim. Ki siz de bilinçlenin, ona göre, mesela çeyiz yapan arkadaşlarımız vardır muhtemelen. Ona göre en azından e, hazırlıklarını yapsınlar. Neyi almaları gerekiyor, neyi almamaları gerekiyor. Zevkleri belki benimle uyuşur, belki almak isterler diye böyle bir video çekmek istedim. Ev vlogumuz da gelecek. Lütfen beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde böyle tatlış, güzel bir video oldu bence. Ben severek video çektiğimi düşünüyorum. Umarım bunu da size yansıtabilmişimdir. Daha yeni yeni çekiyorum. Lütfen siz de bu konuda bana yardımcı olun. Yavaş yavaş alışacağımı düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Daha güzel videolar gelsin. Bir sonraki videoda muhtemelen ev videosu gelecek. Size biraz evimi de gezdireceğim. Her şeyime dahil olun istiyorum. Daha çok yolun başındayız. Umarım gerçekten güzel bir aile oluruz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.